Nemrut sıradan bir hükümdar değildi. Krallığının en büyük ve zalim kralıydı. Nemrut kafirdi ve zina yapardı. Zina onun için özel bir şey değildi. Dünyada başına taç takıp tanrı olduğunu iddia eden ilk insan oydu. İnsanların kendisine ibadet etmelerini emretti. Bu insanlar zulüm ve küfürde zirveye ulaşınca, Allah Teala Hazreti İbrahim aleyhisselam'ı onların üzerine gönderdi. Ve Hazreti İbrahim aleyhisselam Nemrud'un bütün putlarını kırdı. Bunun üzerine Nemrut Hazreti İbrahim aleyhisselam'ı ateşe attı. Allah Teala'nın emriyle o ateş alevlerle dolunca, o zaman seçilmiş birkaç kişi Hazreti İbrahim aleyhisselama iman ettiler ve kelam okuyarak Müslüman oldular. Bir rivayette, Hazreti İbrahim aleyhisselama iman eden bu seçilmiş az sayıdaki kimseler arasında Nemrud'un kızının da bulunduğu ve Hazreti İbrahim aleyhisselamın oğlunun Nemrud'un ateşine atıldığı anlatılmaktadır. Bu videoda kendisiyle ilgili yaşanan tüm olayların detaylarını sizlerle paylaşacağız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Bir gün Nemrud, Hazreti İbrahim aleyhisselamla karşı karşıya geldi. Hazreti İbrahim aleyhisselam, "Benim Rabbim diriltir ve öldürür" buyurdu. Nemrut, "Ben de hayat verebilirim, öldürebilirim de" dedi. Bir suçluyu serbest bıraktı ve masum bir insanı öldürdü. Sonra dedi ki bak, ben de birine hayat verdim, birine ölüm verdim. Hazreti İbrahim aleyhisselam bunun üzerine, Allah'ım güneşi doğudan çıkarır buyurdu. Eğer sen Allah isen onu batıdan çıkar. Bunu duyan Nemrud'un dili tutuldu. Gururu kırıldı. Arkadaşlar, Hazreti İbrahim aleyhisselam Nemrud'un put evine girip bütün putları kırdıktan sonra, baltayı büyük bir putun omuzuna koyduğunda, Nemrut toplumu sabahleyin erkenden uyanıp bu manzarayı gördüler. Putperestlerin evlerinin bu korkunç görüntüsünü görünce, ayaklarının altındaki yer kaydı. Halk, olayı önce kralları Nemrut'a bildirdi. Bunu duyan Nemrut çok öfkelendi ve bunu kimin yaptığını sordu. Nemrut cemaati, "Bunu yapanı görmedik ama Hazreti İbrahim aleyhisselam'dan şüpheleniyoruz" dediler. Nemrut bunu duyunca onun tutuklanıp hapsedilmesini, sonra da cezalandırılmasını emretti. Bunun üzerine Nemrud'un emriyle Hazreti İbrahim aleyhisselam tutuklanarak Nemrud'un mahkemesine çıkarıldı. Hazreti İbrahim aleyhisselam saraya varınca Nemrut çok öfkelendi ve "Ey İbrahim, bu putların hepsini sen mi kırdın?" dedi. "Tanrılarımıza saygısızlık mı ettin?" Hazreti İbrahim aleyhisselam, "Sizin puthanenizde bulunan şu büyük put şu anda burada bulunmaktadır. Dolayısıyla ne olduysa o, bunu kendi gözleriyle görmüştür" dedi. Her şey gözünün önünde gerçekleşmişti. Söylerse tamam, söyleyemezse kendisi cezalandırılır. O bir suçludur ve senin bütün putlarını kırmıştır çünkü balta onun omzundadır ve eğer konuşamıyorsa, konuşma gücü yoksa, hayatı yoksa, kendini koruyamayan seni nasıl koruyacak?
Hazreti İbrahim aleyhisselamın bu cevabını duyan bazı insanlar çok etkilendiler. Onlar da onun gibi oldular ve kendi aralarında, "Doğrudur. Eğer bu putların bir gücü olsaydı, önce kendilerini kurtarmaları gerekirdi" demeye başladılar. Hazreti İbrahim aleyhisselam, "Bırak şu küçük putları, senin şu büyük putun da orada hazır bulunuyordu. Eğer onun da bir gücü olsaydı, diğer arkadaşlarını mutlaka kurtarırdı" dedi. Rivayetlerde müşriklerin utanıp öfkelendikleri ve Hazreti İbrahim aleyhisselama, "Bu putların konuşamayacağını bildiğin halde, neden konuşup konuşmama sorusunu sordun?" dedikleri anlatılmaktadır. Bunu duyan Hazreti İbrahim aleyhisselam, "Yazıklar olsun size ki, siz kainatın yaratıcısı olan Allah'ı bırakıp bu putlara tapıyorsunuz" dedi. Sana ne faydası ne de zararı olabilecek şeyler yapıyorsun. Hazreti İbrahim aleyhisselamın sohbetini dinleyen birçok kimse, onun sözlerini kabul edip, kelam okuyarak Müslüman oldu. Hazreti İbrahim aleyhisselam devamlı olarak insanlara vaaz veriyordu. Ve sizin kuvvetli temsilciniz ve güzel konuşmalarınız sayesinde insanlar hızla Müslüman olmaya başladılar. Böylece Müslümanların sayısı her geçen gün artmaya devam etti. Nemrut, Hazreti İbrahim aleyhisselamın vaazlarını duyunca, Müslümanların sayısı böyle artmaya devam ederse benim krallığım tehlikeye girer diye düşündü. Bunun üzerine kendini kurtarmak için Hazreti İbrahim aleyhisselamın tutuklanmasını emretti. Nemrud'un emriyle Hazreti İbrahim aleyhisselam tutuklanarak hapse atıldı. Rivayet olunur ki, Nemrud, Hazreti İbrahim aleyhisselamı uzun süre ateşte yanan demir bir tandırın içine kilitlettirmiştir. Daha sonra Hazreti İbrahim aleyhisselam çıkarıldığında kendisine hiçbir zarar verilmedi. Nemrut onun hapsedilmesini ve onu öldürmek için başka özel bir vasıta bulunmasını emretti. Bir rivayete göre Hazreti İbrahim aleyhisselam 40. yılında şehit edilmiştir. Başka bir rivayete göre ise 7 yıl hapiste tutulduktan sonra bir gün Nemrut, Hazreti İbrahim aleyhisselamı ateşte yakmaya karar verdi. Bir rivayete göre Namrud, kafede bulunan Mukos'ta yüksekliği 100 metre olan büyük bir duvar inşa ettirmiştir. Bu duvar tamamlanınca Nemrut, duvarın odunla doldurulmasını emretti. Bu duvar o kadar büyüktü ki, bir ay içinde odunla dolduruldu ve içine ateş yakıldığında ateşin şiddeti o kadar yüksekti ki, alevleri göğe değiyordu. Havadaki hiçbir kuş bu ateşin üzerinden geçemezdi. Bir rivayete göre bu ateş 4 yıl boyunca yanmıştır. Yangın tamamen alevlenmişti ama bir sorun vardı. Hazreti İbrahim aleyhisselamın ateşe atılması için bir yol yoktu. Çünkü ateş o kadar alevliydi ki, kimse yaklaşamıyordu. İnsanlar Hazreti İbrahim aleyhisselamı nasıl ateşe atacaklarını düşünüyorlardı. Sonra şeytan ona manoni, sapan gibi büyük bir makine yapmasını önerdi. Ve ayrıca manininin yapımının tam yöntemini de anlattı. Manoni tam olarak hazır olduğunda, önce büyük bir taşı yerleştirip fırlattı.
Böylece manininin doğru çalışıp çalışmadığı denenebildi. Ve mencni tamamlanınca Hazreti İbrahim aleyhisselamın elleri ve ayakları bağlandı ve boynuna demir zincir geçirildi. Hayatul Kolba'nın 90. sayfasında Hazreti İbrahim aleyhisselamın elleri ve ayakları bağlanıp menknikte tutulduğu sırada, Nemrut hükümdarının veziri olan amcası Azer'in Hazreti İbrahim aleyhisselamın yanına gelerek mübarek yüzüne sert bir tokat attığı. Tokat attıktan sonra, daha vakit var, bu işlerini bırak ve Nemrud'un yaratılışını kabul et, Hazreti İbrahim, dediği anlatılmaktadır. Aleyhisselam, büyük bir ihtişamla cevap verdi. Tanrı olan, yalnızca o bir yaratık olarak kabul edilecektir. Bu Tanrı değildir. Yaratılışı da kabul edilmedi ve ortada tutulup ateşe atıldı. Rivayet olunur ki, Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığı zaman, aynı anda gökteki bütün melekler Allah'ın huzurunda belirip dua etmeye başladılar. Ey Rabbimiz! Yeryüzünde senin vehbi niyetini tebliğ eden bir tek İbrahim var ve bugün o ateşe atılıyor. Ey Rabbimiz! Onu kurtarmamızı emret. Fakat Allah'tan, eğer İbrahim senin yardımını kabul ederse, ona çok yardım et diye emir geldi. Bunun üzerine melekler hemen yeryüzüne indiler ve Hazreti İbrahim aleyhisselama yardım etmek için geldiler. Fakat Hazreti İbrahim aleyhisselam bunu reddetti. Bundan sonra rüzgardan ve ateşten etkilenmeyen melekler geldi. İlk önce rüzgardan etkilenmeyen melek geldi ve dua etmeye başladı. Ey İbrahim! Eğer izin verirsen, bu ateşi şiddetli bir fırtına ile söndürebilirim. Fakat Hazreti İbrahim aleyhisselam, şu anda imtihan altındayım, senin yardımına ihtiyacım yok dedi. Sonra Muyan meleği suyun üzerine geldi ve çok alçak gönüllü bir şekilde, eğer istersen yağmur yağdırarak bu ateşi söndürebilirim diye ricada bulundu. Fakat Hazreti İbrahim aleyhisselam, benim buna ihtiyacım olmadığını söyledi. Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığında ve ateşe doğru hızla hareket ederken, birden Hazreti Cebrail aleyhisselam belirdi ve onu karşılayarak, ey İbrahim, bir şeye ihtiyacın var mı? Diye sordu. Hazreti İbrahim aleyhisselam, elbette buna ihtiyacım var. Ama senden değil dedi. Hazreti Cebrail aleyhisselam, tamam o zaman efendine dön ve soruyu sor, dedi. Hazreti İbrahim aleyhisselam gülümseyerek, hiçbir suale gerek yok, Allah'ın halimizi bilmesi yeter buyurdu. Kısaca Hazreti İbrahim aleyhisselam alevli ateşin içinde Allah ateşe, ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet ol diye emretti. Böylece Allah'ın emriyle ateş serin ve emin oldu ve çiçek açtı. Rivayete göre, melekler Hazreti İbrahim'i yere oturtmuşlar ve etrafında güller ve nergisler açmış. Bir rivayette ise Hazreti İbrahim, AS, ateşe varınca Hazreti Cebrail aleyhisselamın bir taht kurup onu o tahtın üzerine oturttuğu nakledilmektedir. Tahta oturur oturmaz bir çeşmeden su akmaya başladı. Başka bir rivayette ise yakılan odun parçalarının Hazreti Cebrail aleyhisselam tarafından toprağa gömüldüğü ve bunlardan güzel meyve ağaçları yetiştiği, bu ağaçların üzerinde de güzel meyveler yetiştiği zikredilmektedir. Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşin içindeki çiçeklerin üzerinde oturmuş, Allah'ı zikrediyordu. Bu arada Nemrud onun halini görmek için büyük bir kuleye çıktığında şaşırdı ve endişelendi. Nemrud, Hazreti İbrahim aleyhisselamın ateşin içinde bir tahtta oturduğunu görür. Nemrud, Hazreti İbrahim'in bu ateşte yanarak öleceğini sanmıştı. İşte Nemrud'un bu düşüncesi sadece bir düşünce olarak kaldı ve böyle bir şey olmadı. Kibirlenir. Allah'ın kudretini unutur. Allah, kudretin hiçbir insanı ilahlaştıramayacağını ispat etmiştir. İşte bütün bunları gören Nemrud, İbrahim aleyhisselamın bu ateşten sağ çıkması halinde, benim mahlukatım için daha büyük bir tehlike olacağından korktu. Bunun üzerine Nemrud, askerlerine İbrahim aleyhisselama sapanla taş atmalarını emretti. Fakat bu yapılır yapılmaz bütün taşlar havada asılı kaldı ve bulut şeklini aldı. Sonra Allah'ın emriyle o taşlar ateşe yağmaya başladı. Bu şekilde ateşin parlayan kısmı dışında kalan kısmı söndürülmüş.